I don't
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun keşfettik Yavuz'la. Adı neydi?
War of Friends.
Oo, ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün War of Friends oynuyoruz.
Evet, Rainbow oynayacağız.
Rainbow Friends.
Friend'ini sen söyle. Ben Friend'ini bilmiyorum. Yavuz bana öğretecek neler yapabileceğimizi, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Aha, kaza yaptık.
Araba kaza.
Kazamızı yaptık.
Seni çekiyorlar.
Benim, beni mi çekiyorlar?
Evet, seni götürüyorlar.
E ne yapacaklar bana?
Senin rengin neden bu gri?
Bilmiyorum oğlum.
Seni çekmemişler o zaman.
Şimdi anlaşılacak. Biri yıktı galiba onları. Aa, çaldılar.
Çaldı. Hırsız!
Bloklarımızı çaldılar.
Hırsız var! Hırsız var!
Hırsız var. Cüzdanları sakla. Tek yapman gereken kaçırdık. Bol şans diyor. Bize şans diyor bakalım.
Tek yapman gerekip onları bulmak ve geri koymak. İyi şans.
Biziz ha? Hadi bakalım.
<gasps>
Canavara yakalanmamamız lazım.
Ya kala.
Bunda şimdi yeşille mavi canavar mı var?
Evet. Turuncu da var, mor da var.
Turuncu da var.
Mor da var, kırmızı da var. Ama kırmızı çıkmıyor.
Bu tarafa gidelim mi?
Ben de adamları takip etsem daha iyi olur.
Bulduk bak. Bir tane.
Yes.
Bunlara götüreceğiz şimdi Yavuz.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Bakın.
Elimizden aldı mı? Yok. Ha, ne yapıyoruz? Bunu nereye götürüyoruz? Hadi göster bakalım. Ne hadi?
Oyna. Oyna.
Tamam oyna. Bunu nereye götüreceğiz? Onu söyle. Sen bana öğretiyorsun ya oyunu. Nereye götüreceğimizi bilmiyor musun?
Kaç.
Yerine tutuyorduk. Çok heyecan yaptık. Direkten döndük Yavuz. Yakalanıyorduk az kala.
Başka birini gördüm sanırım.
Ölüyorduk az kala.
Sakın kutudan çıkayım deme.
Çıkmayacağım. Ama bu aldığımız şeyi nereye götüreceğiz?
Tiyatro, okları takip et.
Oklara mı götüreceğiz? Çıkıyorum ben şu an.
Hayır. Hayır.
Ama gitti ya.
Orada, orada, orada.
Ama adamlar o tarafa gitti oğlum.
Ama her an seni görebilir.
Görürse kutuya saklanırız yine. Okları takip et. Ok bu tarafta. Burada. Sen beni yönlendir tamam mı? Söyle bana canavar gelince. Ay, canavar sandım onu. Bıraktık. Bir tane küpümüzü bulduk.
Ya.
Bunlar niye saklanıyor? Canavar mı geliyor acaba?
Ya.
Saklanıyorlar ama.
E bazı insanlar rastgele saklanıyor diye.
Korkudan.
Evet.
Ay ödüm koptu Yavuz.
Canavar geliyor artık. Korku sesi.
Dur dur. Burada bir şey çıkmadı.
Aa, orada biri var.
Saklan saklan saklan. Nerede? Ayak sesleri geliyor.
Evet.
Kaçsak mı?
Sakın kutudan çıkma.
Ama bir şey yok. Herkes...
Sen de oraya girersin.
Kutu kaç tane kaldı? O daha kutu var. Kutuları bulamadık. Kaç tane bulmamız lazım daha?
Orada. Bak orada kutu var.
Hani? Evet bulduk bir tane daha. Şimdi oku takip edip yerine bırakacağız. Nerede ok?
Orası değil.
Neresiydi babacık?
Şurası.
Ha evet. Buradan çıkacağız. Canavar çıkmaz inşallah.
Canavar canavar.
Ay nerede?
Kutu kutu.
Ay burada. Yakalandı birisi.
Neymiş?
Victorial diyor ama.
Git şuraya.
Dur gideceğim gideceğim.
Sonuncu sende babuş.
Tamam.
Ay ikinci. Sonuncu sende değil.
Orada mı canavar acaba? Yakalamasın beni sonra.
Oradadır, kutudan çıkma.
E çıkmadan koyulabiliyor mu?
Evet.
Ha koydum tamam. Ha son kutu kaldı. Yakalanmadan bakalım. Ay geliyor.
Canavar.
Geliyor. Ne çirkin bir şeysin sen.
Saniyesi akmış pis ağzını.
<laughs> Pis ağızlı seni. Yavuz seni hiç beğenmedi.
Hem çıkma.
Gene biri yakalandı galiba. Ben çıkmayacağım.
Babuş.
Efendim.
Hem bunun dişi yok. Nasıl yiyor bizi?
Damaklarıyla mı yiyor?
Çıkma. Çıkma. E mavinin olduğu tarafa neden?
Tamam benim sonuçta bir şey yapamıyor ki ben kutudayım.
Onun üzerinde ünlenme işareti.
Aa hadi koy artık onu.
Koy koy.
Hadi.
Yes.
Oley be. Kazandık.
Ya. Geçti. Kazandık arkadaşlar.
Geçtik bu bölümü. Evet bu bölümde yakalanmadan ama çok küp bulamadık. Biz iki tane bulduk.
Evet.
Oo bu değişik bir şey.
Yeşil bu.
Bu ne yapıyor?
Kutuda değilken bile yakalayabiliyor. Ayağını ve eline değmemen gerekiyor.
Şaka yapıyorsun. Dokunduğun an bitti yani.
Buna hiç dokunmaman gerek.
Biraz dinlen. Biraz dinlen, yarın için ihtiyacın olacak diyor.
Oh.
bir, iki, üç, dört, beş kişi yakalanmış.
Belki şöyle. Öldürdüler, öldürdüler.
Hadi bakalım. Şimdi ne bulacağız?
Mama yemek paketi.
Yemek.
Ondan sonra turuncu geliyor.
O daha mı beter?
Daha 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 beter. Yani en beteri turuncu söyleyeyim. Bu da yeşilin sesi.
Öyle mi bağırıyor yeşil?
Evet.
Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun için endişelenmene gerek yok ama kör diyor. Kör ama yakalayabiliyor. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir?
Yalan söyle bu.
Beni kandırıyor galiba. Kolları değecek değil mi? Kolları değince ölüyor muyuz?
Evet. Ayağına da basmaman gerekiyor. Ayağına basınca da ölüyor.
Hiç ona hiç dokunmamak lazım o zaman.
Evet. Yeşilin sesi.
Ay, geliyor mu?
Yeşil kör.
Kaçalım o zaman. Ona dokunmayacağız o zaman. Aa!
Oh. Ha! Yakalayamadı seni.
Son anda.
Aha birini öldürdü orada.
Yakaladım birini.
Birini yakaladı. Çık.
Burada mı?
Şunun içine gir.
Dur dur dur. Öbür tarafta kaldı o. Kaçayım dur. Son anda kaçtık, gördün mü? Yakalanıyorduk az kala.
Korkunç bir oyun değil mi?
Acayip heyecan verici değil mi? Nerede biz şimdi şeyi bulamadık hiç ya. Buraya mı geliyor Yavuz?
Evet.
Saklan saklan. O mavi geldi. Yemek kutularını ben bulamadım ya. Buraya mı geliyor? Nerede bu acaba? Yavuz yemek kutusu bulamadım hiç ya.
Hayır.
Demin de mavi geldi Yavuz. Yakalıyordu bizi az kala.
Duydum sesini.
Duydun mu?
Mavinin sesi. Kutuya girsene.
Gireriz o. Saklanırız o.
Ama uzakta zaten.
Pasifte. Uzakta. Aa, bulamadık ya Yavuz. Neden?
Mavi geliyor sandım.
Değil mi? Neredesiniz?
Yemek kutuları bulamadık. Aa, sesim var. Bir tane yemek kutusu bulamadık ya. Geliyor. Saklanalım şuraya. Sessiz olalım, yakalamasın bizi. Yavuz, yeşil canavar geldi, yakalayacaktı bizi az kala.
Duydum sesini.
Bu bölümü de geçtik.
Kesin mor.
Bu bölümü de geçtik. Ama biz bir tane şey bulamadık ya.
Babuş. Şimdi bir turuncu çizgi gelecek.
Hmm. Evet. Bu bir sürpriz.
Mor
Turuncu mağarasını terk etti. Belki yiyeceğin kokusunu almıştır.
bir söyleyeceğim.
Hı, söyle.
Şimdi turuncu bir yol var. Onun üzerinde, üzerinde olsan, kutuda olsan seni yakalıyor. Ama üzerinde olmasan kutudayken yakalayamıyor.
Kutuda da. Nasıl yani? Bir daha anlat.
Yani turuncu yolun üzerinde olma, olmaman gerekiyor ve kutuya gireceksin.
Anlayamadım. Ya, turuncu çizgide olmayacağım. Turuncu çizgide mi olmamam gerekiyor?
Evet. Ve turuncu çizginin yanındayken de kutuya gir.
Ha,
Her, her an gelebilir.
anladım. Tamam, sen yanında dur. Nereye gidiyorsun? Havalandırma neden akmaya başladı?
Şey var, mor havalandırma canavarı. Böyle seni tutuyor.
Oradan mı geliyor? Ha.
Böyle havalandırma borusundan geçerken seni tutuyor. Böyle yiyor. <laughs>
Yakalamasın beni. Burada şimdi biz ne toplayacağız?
Havalandırma borusu. Şu bak.
Ha, ses geliyor, ses geliyor.
Alalım. Kutuya gir. Havalandırma şey, şimdi havalandırma borularına iyi bak. Mor olabilir. Böyle iki tane göz görürsen sakın oraya gitme.
Hmm.
Kaçamazsın ondan.
Çok tehlikeli galiba bu.
Ses var.
Mavinin sesi var.
Mavinin sesi mi bu? Bence ben kımıldamayayım acaba?
Kıpırdayabilirsin. Kıpırdayınca seni görmüyor.
Kaçayım o zaman. Geldi. Çirkin seni.
Ne bu?
Mavin geldi, mavi.
Bak o işte o mor. Sakın oraya gitme.
Oradan bekliyor.
Evet.
Bekle. Gitti mi acaba? Gelin gelin buraya gelin.
Mavi geliyor.
Bu bölüm daha zor galiba. Aa, yeşil geliyor.
O yeşil.
Kaçayım mı?
Kaç kutudan çık.
Bence kaçayım.
Aa, turuncu geliyor, kutuya gir. Turuncu geliyor, kutuya gir. Turuncuyu beslemeyi unuttum.
Nasıl besleyeceğiz?
Besleme yolu yok.
Yakalandık mı diyorsun?
Seni görmez. Sakın turuncu bakma.
Bu mu turuncu?
Evet.
Ben de daha büyük bir şey sandım, korktum.
Köpek o.
Küçük.
Ama o daha fena ısırıyor.
Sigorta değil mi bu? Yok. Sigortaları bulmamız lazım ya. Nasıl bulacağız? Gitsek acaba buradan. Geri geliyor. Tamam mı? Çıkayım mı? Çıkayım mı? Emin misin? Çıktım.
Mavi.
Bir kımıldatmıyorlar, yürütmüyorlar bunlar bizi.
<laughs>
Mavi mi bu, yeşil mi? Mavi değil mi?
Mavi. Mavi kralları.
Dur bakalım. Şuraya girelim mi?
Bir yerde turuncunun yolu var. Çünkü turuncunun sesi geldi az önce.
Sesi geliyor değil mi? Nerede acaba bunlar?
Nereye?
Mavi geliyor, mavi.
Niye kutuya girmiyorsun?
Girdim işte.
Az önce girmedin.
Ama şey bulamıyoruz oğlum. Bulmamız lazım artık ya. Hiç bulamadık.
Yeniden kıpırdasana.
Neden?
Kıpırdayınca mavi seni görmüyor ya.
Biliyorum da seninle konuşuyordum da o yüzden kımıldamadım. Şey bulamadık babacığım hiç.
Çıkma.
Bir şey olmaz, burada yok ya. Orada sanki birini mi gördüm ben?
Evet. Aha turuncu. Sakın turuncunun yolunu. Sen turuncuyu görmeyi sevdin galiba.
Ha yok. Galiba. Hep önüme çıkıyor bu da ya. Aha.
Bak burada turuncu. Az kalsın değiyordu sana turuncu.
Turuncu değil mi? Yeşil de değecekti az kalsın bana.
Evet. İki.
Ben tek kaldım galiba. Öldü mü herkes?
Nereden? Neden?
Şurada baksana. Yo, bir, iki, üç, dört kişi kaldı. Aa kaçıyor. Yak yakalanacağım.
Kutuya gir kız.
Kutuya niye girmiyor bu kız acaba?
Gitti.
Maç şeyi toplamışlar.
Oh.
Bir tane daha toplansa bitiyor.
Kutu, kutusuna bak.
Evet, can canlı.
Ya. Keşke bizim de yemek
Biz de alırız babacık.
Gitti.
Sonuçta biz yeni başladık.
Evet yani. Roblox'ta başka oyunları istiyorsanız abone olup like atın.
Evet, evet. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarda da neyi yanlış yaptığımızı söyleyebilirsiniz, değil mi Yavuz?
Kutuya gir, kutuya gir. Kut. Evet. Üç kişi bir. Üç kutuya gir. Babuş kutuya gir.
Yok yok, gerek yok diyor şu an. Ama buldu bir tane, bak o.
Kutuya gir.
Gerek yok, sonuncuyu buldu.
Mavinin sesi bak. Ay yeşilin sesi.
Nereden geliyor? Çok yakın geliyor.
Arkamızdan geliyor.
Bulduk ama son bu, elinde çocuğun. Onu taktığı zaman bitiyor galiba oyun.
Ah.
Burada.
Yes!
Bak.
Kaç?
Sondu çünkü.
Acaba kaç kişi kaldı?
bir, iki, üç, dört kişi kaldı.
Nereden bileyim?
Burada yazıyor babacığım bak. Bu benim. bir, iki, üç, dört.
Peki sen, senin adın neden Yunus?
Çünkü öyle koydum adımı.
Yunus olsa bence tamam.
Benim kanalımın adı öyle ya, o yüzden.
Senin kadının adı Yunus mu?
Günaydın Yavuz.
Bana hiç söylememişti.
Demek ki sormamışsın. Şimdi dokuz saniye. Şimdi ne toplayacağız acaba?
Sen pil.
Pil mi toplayacağız?
Evet. Pil toplayacağız.
Görünüşe göre elektriği geri açman gerekecek.
Neden acaba bu adam her şeyi bize yaptı?
Yedek jeneratörü güçlendirilmenin bir yolunu bul.
Bu adam neden hep bize yaptırıyor her şeyi?
Oyunun özelliği olabilir mi? Bize yaptırmazsa o zaman oyunun ne anlamı kalacak?
Bu da pek ışık.
Muhtemelen bunlara ihtiyacın olacak. Bir de ışıkla mı gezeceğiz? Fenerle. Hadi bakalım.
Gece nasıl göreceksin? Bak kapkaranlık her yer. Bak şuna tıkla.
Evet dedik.
Bak böyle etraf çok güzel oldu. Hem daha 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 az gözükünce Aa, kutuya gir, kutuya gir.
Pilleri. Pil bulmamız lazım. Pil. Tamam, sen de etrafa iyi bak.
Babuş daha az gözükünce daha korkunç değil mi?
Değil mi? Aynen. De destek ol. Pilleri beraber bulalım. Karanlık zaten, hiç göremeyeceğiz.
Babuş bugün de şey ister misin? Telefondan hani buraya bağlanırsın. İkimiz birlikte
Tamam, onu da yaparız sonra.
Tamam çekeriz. Ama like atmazsanız ve abone olmazsanız çekmeyiz.
Sanırız çekmeyiz değil mi? Evet. Bakalım bakalım bakalım.
Mor orada.
Nerede?
Orada.
Hani? Aa, orada.
Çevir.
Kaçalım buradan o zaman değil mi?
Aha kutu. Gelin.
Saklandık.
Göremiyor. Göremez. Göremez. Hı.
Git buradan.
Seni görmedi senden beri başka birini görüyor.
Ya tamam da.
Sal. Salyalı canavar. Salyalı canavar.
Ne canavarı be? Nerede?
Yani şu mavi var. Yeşil geliyor.
Aha.
Babuş yeşil kör.
Heyecan yaptım ben de.
Şuraya girsene.
Nereye babacığım? Ayva yedik.
Çabuk. Kut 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 kut. Kut kut.
Tamam, gireceğiz. Kut ne be? Kutu.
Korkudan söyleyemiyorum adını.
Heyecandan. Çok mu heyecanlandı?
Çok korkunç.
Değil mi?
Ana.
Gidin buradan artık.
E gittik ki zaten göremedim.
Ateşi duruyor ama. Geçsem bir şey olur mu ateşinden? Kaç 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 kaç.
Buraya gir.
Kaç kaç kaç.
Niye kaç?
Yeşil dev vardı, görmedin mi? O dokunduğu zaman ölüyorduk ya babacığım.
Aa, unuttum. İki tane pil kaldı.
Hmm, iki tane pil kaldı.
Bir kişi daha yakalanmış Yavuz. Üç kişi kalmışız. Ay buraya gelmesin.
Geliyor geliyor.
Peşimize mi geliyor?
Yok. Ara işte yani.
Biliyoruz oğlum.
Ay çok korkunç gözükmüyor.
Çok heyecanlı değil mi buralar? Karanlık ya bir de. Aha.
Aa mavi. Mavi kutuya gir. Kutuya gir.
Gelmiyor ki buraya oğlum. Niye giriyorsun buraya? Gelse neyse de.
Belki buraya gel.
E gelirse, gelirse hızlı hareket edemez sonuçta. Sonuçta hızlı hareket edemez. Yakalayamaz bizi.
Oha mavi. Ama orada aşağıda.
Aşağıda gördün mü? Buraya çıkabiliyor mu o?
Evet.
Ha, bizimki de arkasında dolaşıyor.
Oraya gitme, ben onu da tercih ederim.
Pil bulamadık oğlum. Pil bulmamız lazım.
Bir tane, iki tane pil.
İki tane pil kaldı. Nerede acaba?
İki tane pil var. Bir bulamadık ya.
Aynen ya. Nerede olabilir ki? Biz mi göremiyoruz?
Ha? Cüzü. Aha buldular.
Buldular.
Baboş.
Efendim.
Bu son bölüm.
Son bölüm mü?
Yani bitiş final bölümü bu.
O zaman bu daha zor olacak galiba.
Ve
Görünüşe göre işe geri döndük.
veda partisi düzenliyor.
Allah Allah. Gücü tekrar açtığın için teşekkürler. Bize teşekkür ediyor ama biz hiç bulamadık. Ödül olarak hepinizi bırakacağım.
Oley!
Ama önce sana bir veda partisi veriyorum.
Bence verme, daha güzel ver bana.
Ne diyor? Parti biletlerini kullandığınızdan emin olun.
Parti biletleriyle şarkı.
Şimdi parti mi yapacağız? Ne yapacağız şu an?
Parti dediği yine ölüm şeyi.
Partiden sonra hepinizi bırakacağım. Partiden sonra hepinizi buraya söz veriyorum. Kaç kişi kalmışız?
Üç kişi.
Üç kişi kalmışız. Ama burada iki kişi gözüküyor.
Şapka aldım.
Oley, çok güzel. Yılbaşı şapkası gibi. Ama değil tabii ki.
Parti şapkası.
Parti şapkası.
Bak yeşil geldi sana. Onu yalnız
İki kişi kalmışız. Ne bulacağız şimdi biz? Gelebilmene çok sevindim. Lezzetli bir veda pastası için hazır ol.
Önce everybody ne diyor? Evet, herkes bir dilim kek aldığında ben çıkışı açarım ve hepiniz eve gidebilirsiniz. Bizi kandırıyor mu yoksa bu? İyi eğlenceler diyor.
Pastayı bile yiyemeyeceğiz.
Şaka yapıyorsun. Ne olacak bize?
Balonları patlatırsak mavi öldürecek bizi.
Oo, daha mı zor bu bölüm?
Ne oluyor? Niye ekran değilsin?
Bilmiyorum oğlum, ne bileyim. Bakalım neler olacak.
Ne? Ekran neden mi? Ha?
Geldi. Geliyor mu? Ay, mavi burada.
Pa balon patladı. Balon patlamaması gerek.
Biz buradan geçeceğiz. Balonu patlatmadan, öyle mi?
Bak balon patlatma diyor.
Ha.
Ama zıplama tuşu yok bak, dikkatli ol.
Nasıl geçeceğiz? Patlatmadan geçeceğiz, doğru mu? Geçtim. Pasta burada.
Kapının önünde dur. Koş koş kapıya koş. Kapıya koş.
Neden? Neden?
Geliyor şimdi. Çık.
Kaç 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 kaç.
Bunları it it it. İt. Şunu bak şunu. İt baba şey geliyor.
İtiyoruz oğlum. Nereye gideceğiz bunları?
Ya bu şunu it şimdi. Şunu oraya ha koş. Sen sen
Ne yapacağız? Ha, yukarı çıkacağız.
sen
Bana desene oğlum yukarı çıkacağız diye bir şey söylemiyorsun ki.
sen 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 kızı takip et, kızı takip et.
Çok heyecan verici. Ne diyorum?
Hemen, hemen, hadi, hadi. O zaman. Ey, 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 tut, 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 tamam, tamam.
Nasıl eğiliyor bu? Hangisi?
Çık, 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 çık. Ey, ey, çık, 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 çık.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Çık, gel, gel, babuş, çabuk.
Sakin ol. Niye heyecan yaptın o kadar? Eğileyim burada.
Yes.
Geçtik mi?
Evet. Bitirdim. Tekte bitirdik babuş.
Çok heyecanlandın sen sanki ya.
Evet.
Müthişiz.
Oyunu bitirdik. Bitti.
Bravo bize, çak. Müthişiz biz.
Çıkmadı abi. Bu siyah
Bitmedi mi daha tam?
Bu kim? Ne diyor?
Arkadaşımız o.
Ne diyor?
Arkadaş olalım yazmış herhalde. İngilizce bir şeyler yapıyor. Bilmiyorum. O kadar İngilizcem yok.
İşte bu. Hep bize yaptıran şeyler.
Şimdi ne yapacağız?
Şu her, her evet.
Bu mu yaptırıyor bize bunları? Seni üçkağıtçı.
Bu da kırmızı.
Her şey daha da delirmek üzere.
Bitti.
Bitti mi? Evet arkadaşlar, Rainbow de bitişi yaptık, değil mi?
Friends oyunu. Evet, bitirdik. Şu neymiş?
Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yavuz, bir şey söylemek ister misin?
Çok güzel bir videodu.
Beğendin mi?
Evet.
Oyun da güzel sanki. İlk defa oynamamıza rağmen yine biraz iyiydik, değil mi?
Güzeldi. Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye.